on dört Ocak'tan herkese selamlar. Toplam sekiz tane maç seçtim. Bugün fikstür güzel. Genel böyle üst günü gibi gözüküyor. dört dört ayırdım. dördü bu videoda, dört tane de katıl özel videoda var. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız açıklamada link var. WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Dün WhatsApp da fena geçmedi. Orada da altıda beş yaptık. Açık videoda da bir Villarreal'in golünü falan getirseydik gayet iyi bitecekti. Yapacak bir şey yok. Adamlar atamadı. Bir de videoya başlamadan şurada sağda ya da solda bir yerde abone ol butonu olması lazım. Herkes izliyor fakat ona basmayı unutuyor. Lütfen ona da basalım. O da önemli benim için. dört tane hızlıca maç veriyorum. Bugün dediğim gibi üst günü gibi gözüküyor. Yani Almanlar cumartesi günü bütün maçları neredeyse alt yaptılar. Bugün inşallah üst olur diyorum. Almanya'dan üç tane maça üst aldım. Ama rastgele almadım tabii. Fikstürü inceledim. Mantıklı geldi bana. üç tane üst aldım. Yanına da Manchester City'yi koydum. Şimdi üç tane maçı hızlıca değerlendireceğim Alman Ligi'ni. Wolfsburg Gladbach'a iki buçuk üst aldım. Wolfsburg sekiz maçtır gol buluyor. Bu sezon gol ortalamaları çok yüksek. on altı maçta otuz üç tane gol atmışlar. Maç başına ikiden fazla gol ortalaması var. Neredeyse attıkları kadar da gol yiyorlar. Gladbach'ın Bayern'le bir sıfır kaybettiği maçı saymazsak onların da genelde maçları zevkli, gollü geçiyor. Çünkü oyun yapıları hem gol atmaya hem de gol yemeye müsait, maçları kitlemiyorlar. Ben burada biraz da Wolfsburg'un hücum performansını düşere, düşünerek, yani daha ağırlıklı olarak o tarafı düşünüyorum. Burada iki buçuk üst aldım. Birinci maçım bu. İkinci maç Frankfurt Freiburg. Frankfurt son maçında deplasmanda Saint Pauli'yi bir sıfır geçti. üç hafta sonra galibiyet aldı. Onlar kötü gidiyordu işte. Saint Pauli'yi bir sıfır yendiler. Şimdi önceki iki iç saha maçında da kazanamadı bu adamlar. Kendi seyircisiyle artık barışma maçı gibi düşünüyorum maçı. Galibiyete yakın taraf bence Frankfurt. Burada maç sonu bir denenebilir. Frankfurt iyi bir takım ama Freiburg da öyle yabana atılacak boş bir takım değil. Ben deplasman takımı da gol bulacağı için, yani bulacağını düşündüğüm için buraya da üst geçtim. Üçüncü maçım Leverkusen Mainz. Bu maçın oranı iyi geldi bana. Yani burada üç buçuklar falan da deneyecek muhtemelen herkes ama ben iki buçuk üstle geçiyorum. Mainz son yedi maçının altısını kazandı. Acayip bir performansları var. Leverkusen'e bugün problem çıkarabilirler. Öyle çok rahat bir maç olmaz diyorum bu maç. Bu altı galibiyet içinde, yani son yedi maçın altısını kazanmışlar. Bu altı kazandıkları maçın içinde Borussia Dortmund ve Bayern Münih maçları da var. Yani ciddi rakiplere karşı maçlar kazanmışlar. Leverkusen'i bugün neden yenmesinler, neden yenemesinler? O potansiyel bu adamlarda var. Leverkusen tarafını zaten çok konuşmaya gerek yok. Ekstra bir takım, ekstra bir hoca. Burada Mainz bence gol atar. Bu sebeple buraya da üst geçtim. Dördüncü ve son maçım Brentford Manchester City maçı. Buraya maç sonu Manchester City kazanır. iki geçtim. Brentford büyük maçlarda bu sezon çok etkisiz. Geçen haftaki skor kimseyi aldatmasın. Yani City iki haftadır kazanıyor. City çok kötü bir performansın, üç aylık kötü bir performansın üstüne iki haftadır kazanıyor. Artık bence onlar için seri yapma zamanı. Ben nedense City bu maçı rahat kazanacak gibi düşünüyorum. Yani hep söylüyorum, Instagram'da falan da konuşuyoruz hep. Yani Manchester City ve Beşiktaş'a güvenen adam romantik adamdır diye kendim söylüyorum. Beşiktaş'a güvenemiyorum bir türlü. Hep oraya K G alıp geçiyorum. Beşiktaş çok gol yiyor. Yani burada Manchester City maçına üst ya da K G de alınabilir fakat ben nedense City bugün kazanacak gibi düşünüyorum. Artık City'nin bir yerde bir seri yapması lazım. O kötü performansı unutturması lazım. Buraya maç sonu iki aldım. Özetle dört maçım var. Wolfsburg Gladbach maçı iki buçuk üst. Frankfurt Freiburg maçı iki buçuk üst. Leverkusen Mainz maçı iki buçuk üst. Burada Mainz'den bir atak bekliyorum. Bir şeyler yapmasını bekliyorum. Bu sebeple iki buçuk üst aldım. Oran da fena değil. Dördüncü ve son maçım Brentford Manchester City maçına maç sonu iki Manchester City kazanır diyorum. dört maçta diğer videoda var. Onları da değerlendirmek isterseniz kanala katılabilirsiniz. WhatsApp'a da gelmek istiyorsanız açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Orada da yani bazen iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor ama sonuçta doğru şeyler yapmaya çalışıyoruz. Maçları izleyip ona göre bahis alıyoruz. Bakalım gerisi kısmet. Yarın görüşmek üzere.